We have an important injury, Fred. A part of that, the situation is very good because uh, after forty training sessions and seven matches, there is only one, one injured player. The people that arrived later because of the Euros or because of transfer, they are improving uh, their condition. We trained very well in these days between uh, the Lugano match and today. We are ready for tomorrow.
Önemli bir sakat, önemli bir sakatlığımız var. Fred'in yaşamış olduğu sakatlık. Onun dışında takımın durumu iyi. Yaklaşık kırk antrenman gerçekleştirdik takımla. yedi tane maç oynadık ve sadece bir sakatlığımız oldu bu süreçte. Takıma sonradan katılan oyuncular gerek Avrupa Şampiyonası nedeniyle gerek sonradan transfer oldukları için sonradan katılan oyuncular durumlarını gitgide iyiye çekiyorlar, yukarı çekiyorlar. Lugano maçından bugüne kadar olan süreçte çok iyi antrenman yaptık. Yarınki maç için hazırız.
Fred'in sakatlığıyla ilgili konuştu hoca. Ee, çokça görüyoruz bir defansif orta saha transferi, bir hücuma yönelik orta saha transferi çokça konuşuluyor. Ee, kendisinin bu konudaki görüşlerini merak ediyoruz.
So you have just mentioned about Fred's injury, and there are a lot of news about Fenerbahçe uh, might sign a defensive midfielder and also offensive midfielder. So I would like to hear your opinion about that.
I would love to speak Turkish well, but I'm happy sometimes that I don't do, because I don't understand what you say in television. I don't understand what you write in sites and, and social media. So I'm out, I'm outside of this transfer rumor. We don't have Fred for tomorrow. We have other players. When a player is injured, is a window of opportunity for the other people. And what I expect is the people that plays to give their best, like, like they are doing every day in, in training. Every coach in the world, every coach in the world always wants more players, more players, more players. But um, I'm calm, and uh, I prefer to focus on, on the players that I have. If one day, until the end of the market, a new player arrive, like every coach, I will say welcome. But I'm not, I'm not desperate for that. I'm, I'm confident that my, my boys will give their best.
Türkçe konuşabiliyor olmayı isterdim ama bazen de konuşamadığım için mutlu oluyorum. Çünkü televizyonlarda neler konuşuluyor anlamıyorum. Haber sitelerinde, sosyal medyada neler yazılıyor bunları anlamıyorum. Bu transfer dedikodularının dışındayım. Evet, Fred yarın olmayacak ama başka oyuncularımız var. Sakatken bir oyuncu sakatlandığı zaman diğer oyuncular için aslında bir fırsat penceresi açılır. Benim de umduğum şey şu ki onun yerine oynayacak oyuncu veya oynayan oyuncular her ellerinden gelenin en iyisini yaparlar. Tıpkı tüm antrenmanlarda yapmış oldukları gibi. Her hoca daha fazla oyuncu ister kadrosunda ama ben sakinim. Ben elimdeki oyunculara odaklanmayı tercih ediyorum. Tabii ki transfer penceresi kapanana kadar yeni bir oyuncu gelirse her hoca gibi ben de ona hoş geldin derim ama ben umutsuz değilim. Özgüvenliyim. Elimdeki oyuncuların en iyisini yapacağını biliyorum.
Any questions from French media? Please.
Bonjour.
Sure.
You can ask in English.
All right. Um, playing playing games in, in July and um, in the beginning of August is particular. Um, what what has been your approach uh, for these games? Is it is it, is it something special for you?
In French or in English?
English, please.
It's the first time that I... It's not the first, in fact, it's the second. I always forget that I did the same with Tottenham. So it's the second time I play qualifications, but it's the first time I do it in a season of Euros or World Cup, which makes preparation double difficult. Difficult because you play official matches, but also difficult because the players are leaving the Euros in different periods, and then one come, and then another one come. And we have in this moment forty training sessions, but I think maximum ten with everybody. So people is coming step by step. That makes, of course, difficult, but it's, it is what it is. And uh, I don't like alibis, I don't like excuses. I like to focus always on, on the next match. Uh, for tomorrow match, a part of Fred injury, we are in a better situation because uh, players are in a better condition. And of course we have this motivation. I know that people sometimes can ask what is our motivation for the season. Is to play Champions League, is to, to try to win the Turkish League. What is the motivation? For me, the motivation is always the same. Is the next match. So next match tomorrow, that's our focus.
Soru şu şekilde: Temmuz ayında, Ağustos ayı başında oynanan maçlar her zaman özel maçlardır. Yani değişik maçlardır sezonun çok erken döneminde oynandığı için buna yaklaşımınız nasıl? Bu benim için ilk defa olmuyor. İkinci defa oluyor. Tottenham'ı zaman zaman unutuyorum Tottenham'la ön eleme oynadığımı. İkinci defa başıma geliyor bu, ilk değil. Ama ilk defa Avrupa Şampiyonası veya Dünya Kupası olan bir yazda erken açıyorum sezonu. Bu da işimizi iki kat daha da zorlaştırıyor. Zor çünkü resmi maçlar oynuyorsunuz. Aynı zamanda Avrupa Şampiyonası'ndan katılan oyuncular farklı farklı periyotlarda takıma dönüyorlar. Şu anda kırk idman gerçekleştirdik. Belki maksimum onun da tamamı vardı oyuncuların elimizde. Adım adım takıma katıldılar. Bu da işimizi zorlaştırıyor ama içinde bulunduğumuz durum bu. Ben bahane sunmayı sevmem. Ben her zaman bir sonraki maça konsantre olmayı severim. Yarın Fred'in yokluğu dışında takımımız daha iyi bir durumda olacak. Oyuncular durum olarak daha iyi bir durumda olacak. Bu maç için motiveyiz. Bazen sorarlar sezon için motivasyonunuz nedir? Şampiyonlar Ligi'nde olmak mı, ligi kazanmak mı diye. Ben her zaman aynı şeyi söylerim. Benim motivasyonum hep bir sonraki maçtır. Yarınki odağımız da önümüzdeki maç olan yarınki maç olacak.
Yes, please.
Good evening. Uh, tomorrow you will face Lille. Uh, what uh, are your thoughts about the team, their weaknesses, their and uh, what do you expect of the game? Thank you.
I expect to win, but I know that is going to be very difficult. I like Lille very much. I people was asking me if I was looking Lille when we were playing Lugano. No, no, not one second of Lille when we were playing Lugano. But after Lugano and after a couple of hours in the swimming pool, I, I watch a lot of Lille and I like it. I watch, of course, every match in pre-season against the Belgian teams, against Celta, against Wolfsburg. I watch uh, everything. Also, my guys, they did, they did the work. It's a good team. You can see that it's a, a team with a new coach, but it's a team that come together with a certain idea from, from the past. Very good players. A part of uh, Jonathan David, every player is working from day one with the team. It's a very difficult team, but we are also a very difficult team for, for them.
Soru şu şekilde: Lille ile karşılaşacaksınız. Takımla ilgili düşünceleriniz neler? Neler? Size göre artıları, güçlü yönleri ve zayıf yönleri neler? Yarınki maçtan ne bekliyorsunuz?
Cevap şu şekilde: yarınki maçı kazanmayı bekliyorum, kazanmayı umuyorum. Çok zor bir maç olacağını biliyorum. Lille takımını beğeniyorum. Lugano maçlarını oynarken bana sormuşlardı Lille takımını izlemeye başladınız mı diye. Ama o maçları oynarken bir saniye bile izlememiştim. Fakat Lugano maçı sonrası, o ma- ikinci maçtan sonra havuzdaki birkaç saatten sonra rakibimizi izlemeye başladık ve çok fazla izledik. Gerçekten hoşuma gitti takım olarak. Sezon öncesi oynadıkları bütün maçları izledik. Ekibim de aynı şekilde Belçika takımlarıyla, Celta Vigo'yla, Wolfsburg'la oynadığım, oynadıkları maçları izledik. Gerçekten iyi bir takım. Yeni bir hocaları var ama geçmişten gelen belli fikirleri var uyguladıkları. Jonathan ve David dışında ilk günden itibaren birlikte çalışıyorlar. Zor bir maç olacak bizler için ama onlar için de zor bir maç olacak.
Başka soru? Any other question?
Last question.
Last question, please.
Uh, playing the, the Ligue des Champions, the Champions League is a, is a goal for, for, for the team, but is it a, a necessity for the, for the club this season?
The club never, never told me that Champions League is a need, but I think that by the prestige and for the prestige of the players, it's good if we can, if we can play Champions League. If you ask me, can we win the Champions League? I tell you, anything is possible, but I don't believe in miracles. If you ask me, can we win the Europa League? I tell you, yes, we can. But if you ask me, do I want to play Champions League or Europa League? I want to play Champions League. So we are going to do anything we can to try to play Champions League. Of course, difficult draw, difficult draw from, from Lugano could be easier. Difficult draw against Lille could be easier. But as I was saying, we are also a difficult draw for them. So let's go. Let's go for the fight. When I say fight, I don't say France, Argentina in the Olympics. I say a, a good football fight.
Soru şu şekilde: Şampiyonlar Ligi'ne katılmak takımın hedefi ama aynı zamanda kulüp içinde bir ihtiyaç mı?
Cevap şu şekilde. Kulüp hiçbir zaman bana Şampiyonlar Ligi'nin bir ihtiyaç olduğunu söylemedi. Ama bence hem kulübün prestiji için, hem Türk futbolunun prestiji için, hem de oyuncuların prestiji için eğer Şampiyonlar Ligi oynayabilirsek bizler için iyi olur. Eğer bana sorarsanız Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilir misiniz diye şunu derim. Her şey mümkün ama ben mucizelere inanmam. Ama bana Avrupa Ligi'ni kazanabilir misiniz derseniz evet kazanabiliriz derim. Ama bana Şampiyonlar Ligi'nde mi yoksa Avrupa Ligi'nde mi oynamak istersiniz diye sorarsanız ben Şampiyonlar Ligi'nde oynamak isterim derim. Biz de Şampiyonlar Ligi'ne kalabilmek için her şeyi yapacağız. Zor bir kura çektik. Lugano kurası bizler için zordu, daha kolay olabilirdi. Lille kurası bizler için zordu, daha kolay olabilirdi. Ama biz de bu rakipler için zor, zoruz. O yüzden saha içerisinde savaşacağız, savaşa gideceğiz. Savaş derken Fransa, Arjantin olimpik oyunlarından bahsetmiyorum. Yarın güzel bir futbol mücadelesinden bahsediyorum.
Thank you, coach.
Teşekkür, merci beaucoup.
Hocamıza teşekkür ediyoruz ve kaptanımız Mert Hakan Yandaş'la devam ediyoruz.
Alperen, çeviri olacak mı?
Evet. Kaptanım, genel Lille maçının değerlendirmesiyle başlayalım. Sonra sorulara geçelim isterim.
Lille takımı e, uzun yıllardır birlikte oynayan iyi bir takım. E, nasıl bir rakiple karşılaşacağımızı biliyoruz. Yarınki mücadelenin çok zorlu geçeceğini de biliyoruz. Ama tecrübeli bir hocamız ve iyi bir takımımız var. E, yarına iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. İnşallah istediğimiz sonuçta İstanbul'a dönüp Şampiyonlar, Şampiyonlar Ligi'ne kalmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Lille have been playing together for a long time. They are a strong team. Uh, we know our opponent. We know that it will be a difficult game. Uh, but we also have an experienced coach. We are a good team and we prepared well. We want to go back to Istanbul with the result that we want, and we will do our best to be in Champions League.
Doruk Bey, buyurun.
Ee, başarılar diliyorum yarın için. Şunu sormak istiyorum. Çokça yazılıyor. Biraz önce hocaya da sordum ama orta saha transferi. Takıma gelenler oluyor, gidenler oluyor ama Mert Hakan Yandaş bir şekilde çalışarak e, o formayı elde ediyor çoğu zaman. E, ve bu forma rekabetini de sormak istiyorum orta sahadaki. Transfer spekülasyonları oluyor ama bu seni ne derecede etkiliyor? E, çok sıkı çalışarak da o formayı elde ediyorsun genellikle. Teşekkür ederim.
Fenerbahçe kulübü çok büyük bir kulüp. Böyle kulüplerde her sezon e, yeni gelen oyuncular, rekabet, her şey çok üst düzeyde. Bu çok normal. E, bizim de işimiz bu rekabeti arttırıp takıma katkılı olmak ve takımı ileriye çekmek. Benim beşinci sezonum, dediğiniz gibi bir sürü oyuncu, yeni oyuncuyla oynadım. E, ve elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Süre bulduğumda takımım için elimden geleni vermeye çalışıyorum. E, bu ne kadar olursa olsun on bir çıktığımda da sonradan oyuna girdiğimde de her zaman da bu böyle devam edecek. Takımın içindeki birliktelik de E, bu yönde olduğu için, rekabetin tatlı bir rekabet olduğu için bu bizi mutlu ediyor. Aynı şekilde gelen arkadaşlarımızın bir an önce kaynaşıp bize katkı vermesi için onlara yardımcı oluyoruz. Aynı zamanda da onlar da tatlı bir rekabet içinde oluyoruz. Ben dediğim gibi beş dakikada olsa, doksan dakikada olsa sahada olduğum her dakika Fenerbahçe formasını elimden geldiğince iyi temsil etmek için mücadele ediyorum.
So the question is, uh, as we have spoke with the coach, uh, a lot of uh, things are written in media, a lot of players are coming to the team and a lot of players are leaving the team. But you always work hard and play. Uh, what would you like to say about the competition among the players and how does these speculations affect you? So the answer is that Fenerbahçe is a very big club and every season this kind of competition is normal. We have top players and top competition among the players. Our job is to increase this competition among the players and our job is to contribute to the team. It's my fifth season here and a lot of new players came to this team during these five years, and I always do my best when I play, even if I'm in the starting eleven or even if I come from the bench, I always do my best and it will always be like that. Also, our togetherness is very good. It brings a good competition between the players and it makes us very happy. We also want to help the new players to adapt to the team as quick as possible and uh, create this good uh, competition among the players. As I said before, even if I play five minutes or ninety minutes, I do my best to represent this jersey but in, a, in the best way possible.
Any question from French media? Oh, I think Doruk Bey. Evet.
Bir soru daha soruyorum. Ee, çokça oyuncu geliyor dedin Fenerbahçe'ye bu süreçte. Ee, ama bizim dışarıdan gördüğümüz kadarıyla yabancı oyuncular fire vermeden seni çok seviyorlar. Ee, sen de onların takıma e, katıldığı süreçte onların ısınmasına yardımcı oluyorsun. Bir kaptan olarak hem bu oyuncularla hem de yani sonuçta yeni bir antrenörü var Fenerbahçe'nin, hem de Jose Mourinho'yla olan ilişkini bize biraz anlatır mısın? Teşekkür ederim.
Öncelikle hocamızın herkese olan iletişimi e, aynı mesafede ve çok sıcak. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Kendisi çok çok tecrübeli. İnsan ilişkileri de e, bence çok iyi. Bütün takımı e, eline aldığını düşünüyorum ve bunu samimiyetiyle e, yaptığını düşünüyorum. E, kendime gelince tabii ki bir sorumluluklarım var camiaya karşı. Bunu en iyi şekilde e, e, yapmaya çalışıyorum. Bu saha içinde ve saha dışında diye ayrılıyor. Saha dışında da buraya gelen arkadaşlarımızın bir an önce bize adapte olup, ülkeye adapte olup, takıma, camiaya adapte olup bize en iyilerini vermesi için e, genelde takım arkadaşlarımız olarak bu, bu tavırda olduğumuzu düşünüyorum. Sadece benimle alakalı değil. Genel ama bütün takımla aram çok iyi. E, E, gelen arkadaşlarımızın da karakteri bugüne kadar hep iyi çıktı. Geçen sezonun zaten bizi en çok ön plana çıkaran kısmı takımın birlikteliğiydi. Bu inşallah bu sezonda rekabet içinde ve güzel e, sevgiyle devam eder. Çünkü ben e, Samandıra'daki mutluluğun Fenerbahçe camiasını yansıdığını düşünen birisiyim. E, hep e, onu savunurum. E, bu yüzden Samandıra'daki mutluluk bizim için çok önemli.
The question is that uh, a lot of new players came, but we always see that all the foreign players like you very much and you help them during their adaptation period. And now you have a new coach. Uh, what would you like to say about you being liked by every foreign player and how is your relationship with the new coach? Our coach have a very good relationship with all of us. He has equal distance to everybody. He's very warm with us. So it's, it's an advantage uh, for us. He's very experienced. He has very good relationship with everybody and he does it in a sincere way. I have my responsibilities to the club, so I try to do it in the best way possible on and off the pitch. Off the pitch, of course, we should help the new ones to adapt to the country, to adapt to the club. Not only me, but all my teammates are the same. So, I'm, as you have said, I'm good with everyone. I have good relationship with everyone, but also all the players have very good personality. Last year we had a very good togetherness all together, and we stood out with our togetherness and with the love we have among each other. I think that the love, the happiness that we have in the training ground reflects on the club. So that's why I think it's very important.
Yes, please.
Um, what kind of football do you want to play? What the identity you want, you want to have?
Ne tür bir oyun oynamak istiyorsunuz? Ne tür bir oyun kimliğine sahip olmak istiyorsunuz?
Yarın sahaya çıktığımızda göreceğiz.
We will see all together tomorrow when we get to the pitch.
Any other questions? Başka soru? Yoksa teşekkür ediyoruz arkadaşlar basın toplantısına katıldığınız için.
Thank you.
Teşekkürler. Thank you.